<laughs> Cesedi bulamadılar.
Ne oldu?
Kanka ofis tarafında ceset buldum da kimin öldürdüğünü görmedim.
Sinan da ölmüş.
Burada bir ceset var yani ofis tarafında.
Ha.
Yakın olan var mı?
Ben sol tarafta laboratuvar tarafında.
Buranın ofisi sağda mı solda mı lan?
Sol tarafta ofis.
Kimseyi görmedim.
Sol altta.
Ofis sol tarafta değil, sağda, sağ, sağ ortada değil mi ofis?
Hayır, so- sol sol alt tarafta. Ceset
Ben de şimdi sola doğru gidiyordum. Elektrik odasına doğru kapı kapanmıştı.
Bir ceset buldum.
Elektrikteydim.
Yakın olan var mıydı ofis tarafına?
Ben elektriğin tam üstündeydim.
Hayır.
Ben elektriğin tam yapmaya başladım.
Ben en sol taraftaydım. Kapılar kapandı. Yanında da Minato vardı.
Ben en son orada, en son orada Minato'yla kendine müzisyeni gördüm. Kendine müzisyen görev yapıyordu.
Aynen.
Minato da yanımdaydı. Hatta dedim ki birazdan dönüp bakacağım.
Aynen.
Kemal veya ikisinden biri öldüyse ikisinden biridir diyecektim.
Yok, biz oradayız
Peki bir şey diyeceğim.
<clears throat>
hala.
Bu şeyden sonra elektrik kaçağı devam ediyor mi?
Ediyor galiba.
<clears throat>
Tamam.
Bu arada ben Kemal'e bir soru soracağım.
Hadi.
Orada bir görevini neden yapmadın?
Adam oyunu yeni öğreniyor.
Orada yo,
O
<chuckles>
diğer diğer göreve gidiyordum.
normal o.
Ee, çöpü tutup indirmem lazımmış. Basıp basıp gittim, onu tamamlamadığımı fark ettim.
Tamam.
Tamam, o olur o kadar.
Şu an o zaman bir şüpheli yok diyorsunuz.
Tamam, şüpheli değil o.
Yok.
Yeni öğrendiği için çözememiş demek ki görevi.
Tamam, dikkat edin yani ofis tarafına.
Aynen evet.
Ama ee, okey, müzisyenle Minato'yu gördüm. Başka da kimseyi görmedim zaten haritada.
Tamam, skipleyelim.
Bir de
<clears throat>
mütleyelim. Melodiyi çıkartacağım.
Sabotaj da yapamıyoruz ki amına koyayım. Sabotaj niye yapamıyorum ya? Kapıyı kapatmışlar. <clears throat> Lan Samet ortağımı öldüreyim ya.
Ne oldu?
<coughs> Ne oldu?
Samet'i buldum. Tam elektriğin altında bir oda var. Sonra aşağıdan çıkıyorsun, yukarı doğru gidiyorsun ya, orada buldum.
Ben Samet'i en son Melody ile gördüm.
Hımm.
Sağ sol. Sol
Samet'i en son
Sağda.
taraf değil mi?
ben nerede gördüm biliyor musun? Tam ortadaydım. Samet sol aşağı gitmişti. Kemal sol aşağı gitmişti. Minato sol aşağı gitmişti. Bir de Melody sol aşağı gitmişti. Ben de Mete'nin yanındaydım.
Melody ile gördüm ben en son.
Ben de Mete'nin
Ben
Müzisyen
yanındaydım.
solda ben solda en son kavunu aşağı giderken gördüm.
oranın yukarısında.
Sol aşağıya doğru.
Kavunu hiç görmedim kavunu.
Sonra göremedim.
Yok, kavun benim yanımdaydı. Bence kavunla alakası yok. Yukarıda müzisyen görev yapıyordu galiba. O aşağıya indi ya da yukarı çıktı, onu bilmiyorum.
Kavun, kavun senin yanında ne taraftaydı?
Ben ben vanalardaydım.
Sağda mı?
Vanaları yapıyordum tam.
Ben Mete'yleydim abi. Mete de gördü beni.
Aynen öyle. Ben en son ben kavunun yanındayken elektrikten çıktıktan sonra Melody ile kaptanı elektriğin altında gördüm.
Kemal sen neredeydin tam olarak?
Ben vanaları yapıyordum tam. Yanımda da kimse yoktu. Yani geçerken bir Melodi'yi gördüm.
Abi bu arada
Ben Melody'den şüpheleniyorum bu arada.
<clears throat>
ben kavun diyorum.
Nasıl bu kadar eminsin?
Melody'nin ifadesinden dolayı.
Kavunu bilmiyorum ama
Melody diyor ki benimle birlikte sağda diyor ama kavunu solda gördüm ben.
Bir dakika. İki imposter
Sol aşağı
Tamam, ben de
da var değil mi
iniyordu.
ben de Melody diyorum.
şu anda?
Buyur.
Kavun saçmalama, az önce seninle birlikteydim yukarıda.
onu bilmiyorum.
Hayır.
Nasıl öldürüp geri gelebilirim?
Belki arkadaşını koruyorsundur.
Minato çünkü böyle postuyor yani. Bana bok atıyor. Ben de bil
Arkadaşını koruyorsundur.
Ha, sana bok attılar diye şimdi senin mi bana bok atman gerekiyor?
Evet.
Kavga.
Abi çok saçma şu an kavun.
Ne yapayım yani? Böyle ben de o zaman Minato Kanka yanındaydım.
Kavun sen Melody'yi gördün mü Kavun? Yanında mıydı?
Melody'yi öldürecek olsam öldürürdüm. Melody de beni öldürecek olsa öldürürdü.
Ben bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Evet.
Ben çözdüm. İki imposter var.
Hayır, ben Mina Minato niye böyle?
Kavun şu anda Melody'yi satıyor. İki imposter var. Kavun şu anda Melody'yi satıyor.
Bana da öyle geldi. Bana da öyle
Ben
Hayır, bir dakika. Sen
geldi.
Ya
nasıl bu kadar
Melody'yi net
ben suç atmadım bu arada. Sadece dedim ki Me- işte Melody dedi benimle birlikte ama ben kavunu tek başına sol aşağıya giderken gördüm.
otuz saniye. Birine vereceğiz.
Bu kadar.
Kanka ama bak dikkat edersen Minato Evet.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Kavun'la Melody öldürdüler abi.
saniye.
Kavun'la şu anda Melody'yi satıyor. Bana
Hayır bak
Çağrı gerçekten önüme çıktı
öyle geldi.
Direkt bana da öyle geldi.
ve ben kavunla birlikteyim. Ben kavunun olduğunu da düşünmüyorum.
yirmi saniye birine vermemiz lazım artık.
Abi yanlış bak bak yanlış bir play. Minato yaptığın hareketten dolayı şu an fokusları direkt bizim üstümüze çektin. Ben Minato'dan da şüpheleniyorum yani.
Peki bir şey söyleyeceğim Kavun. Sen madem Melody ile beraberdin ve suçsuzsunuz.
on saniye.
Ben görev yapıyordum kardeşim solda.
Niye? Ben ee, ben Kavun
Evet.
beş saniye.
diyorum abi. Niye sana
Ben
Abi bu ka
satıyorsun?
skipledim.
Hayır be skipleyin abi bu kadar bu bu böyle bir oyun şekli
Hiçbir fikrim yok.
Yok abi.
yok yani.
Kemal niye bana verdin?
<laughs> Kemal.
Ben orada ben orada bir şey ben bir orada ey de kavun
Oy çoğunluğuna niye vermiyorsun? Kimse şu anda oylayamadık kimseyi.
ben Melodi diye düşündüm aga.
Aga söylesene o zaman. Hadi sessiz.
Kapat deli deli.
<laughs> Kavunla Melodi'yi öldürmez inşallah Mete. Kavunla Melodi'yi öldürmez inşallah. Kemal zaten bize bizimle oynayacak. Belli ki. Kavunla Melodi'nin dışında birisi ölmesi lazım. Minato burada bir yerde. <laughs> Çıktın canım Minato, çıktın. Ay ananı. <laughs> Minato'yu indirdik.
Ne oldu?
Abi Minato'nun Minato'nun cesedini buldum.
Evet.
En son Minato'nun oldu olduğu tarafta sağ yukarıda of eee, bu merkez noktanın sağ
Nerede?
Kemal vardı.
tarafında. En son yukarıda eee
Yok, Kemal Kemal'le ben çıktım oradan. Kemal de yanımda çıktı.
O zaman ben şöyle bir şey
eee, Samet
Minato
söyleyeceğim.
<chuckles>
Bak bir şey,
bir dakika.
Mete'yi gördüm kanka en son orada.
bir dakika ben bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Biz kavunla aşağı indik.
Tamam.
En alttan sola doğru gittik. Ben sol kapıdan bu kavun kapıya bastı. İçeri girdim. Bu hemen dışarı atladı.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Tamam mı?
Ben de şunu söyleyebilir miyim? Eee ben
Dışarı atladı ve geri gitti Çağrı.
Yo.
aşağıda ben aşağıda görev yapmaya giderken Mete arkamdan geldi.
Ve geri gitti. E geldim sen
Ölüyle geri döndüğümde
Yok
or sen or
üst tarafta.
abi, ben Mete'yi gördüm.
Bak Çağrı, bir dakika Çağrı, Minato, ben, Kavun, Mete elli üç bir yerde aynı yerdeydik. Biz biraz da sağ tarafına gittik.
İşte bak anlatıyorum şimdi.
Burada Kavun, Kegri ya da Mete elli üç Ee, net Minato'yu öldürenlerden birisi olarak söylüyorum.
Bak anlatayım
Melodi'yi
Babacım ben
sadece.
hiç görmedim.
senle aynı...
Aşağı indik. Dur Çağrı.
Bir dakika ben...
Abi şöyle anlatayım.
Aşağı indik, tamam mı? Sola gittik.
Evet.
Solda bir kapı daha var yani buharlı muharlı. Bu, bu kavun kapıyı açtı.
Evet.
Ben içeri girdim, bu da girdi. Tam buhar olacaktan bu kavun dışarı kaçtı. Geri gitti.
Evet, geri döndüm.
Tamam mı?
Geri döndüm, yukarı döndüm, baktım arkada ne oluyor diye.
Ben düz devam ettim, bu geri gitti. Sonra bir anda Minato'nun cesedi ortaya çıktı.
Bak şimdi hayır ben sana şöyle anlatayım. Çağrı dedi ya ben müzisyenle beraber çıktım diye. Sen yukarıdayken ben aşağı görev yapmaya giderken sağ yukarı taraftan arkamdan geliyordun.
Evet.
Sonra ben geri döndüğümde şeyin cesedi, Minato'nun cesedini gördüm kanka. Yani geldiğim yerde,
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Bir dakika.
Net kavun ya.
geldiğim yerden döndüğüm yere geldim
Kemal.
Bro
daha doğrusu.
Kemal bir dakika.
ben
Ben Kemal, Minato, Minato ile Kemal yan yanaydı. Gördüm onları. Benim
evet.
Evet.
yukarıda görevim vardı. Uzay roketli odayı hatırlıyor musun Kemal? Ben oradaydım.
Evet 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 aynen ben sana baktım ne yapıyorsun.
Ben oradan çıktım. Sen de arkamdan gelmedin mi? Nasıl ben hala şüpheliyim senin gözünde?
Tamam sen orada hayır ben ben şöyle düşünüyorum.
Kemal ben senin yanındaydım.
Orada
Öldürecek olsam öldürürdüm kanka.
Ben sonrasında da Melody ile karşılaştım
Dikkat et.
ikiniz de ben Kavun'la şu an bu konuşmadan Kavun'la ben Kegri'nin beni bilerek öldürmediğinde orada fake attığını düşünüyorum Mete.
yukarıdan gelen.
Bilmiyorum nasıl düşünüyorsun.
Ya bak ne derim sana? Kapıdan geri kaçtı gitti Minato'nun bir yerine.
Ben de ne diyorum sana?
Bir şey söyleyeceğim.
Veriyorum diyor bu.
İki ölünün iki
on saniye kaldı. Kavuna verin. on saniye kaldı.
Oo Muti hoş geldin.
ölünün yanında da kavun çıktı. Ben de kavunun olduğunu düşünüyorum.
Abi Mete'nin Mete'nin gel bak Mete'nin
Aynen öyle. Bu da güzel.
Kavun abi kavun net.
döndüğü yerde Mete'nin döndüğü yerde Minato'yu
Net abi net.
Net.
gördüm. Abi ne yapıyorsunuz? Ne alakası var?
Çağrı kavunu korurken niye şimdi kavun abi net dedi onu da anlamadım.
Kavunu az önce ben kavunu kavunu oy verdim az önce.
Evet, bir de o da ilginç.
Oy oy. Ben verdim sen
Güzel.
E, belli etmemek için çok normal.
vermedin.
Çok güzel traitor oyunu.
Ne olduğunu göremiyoruz değil mi?
Kolaydı kanka, kolaydı.
Ya Allah kahretsin.
Za uşamamsi.
Size ne dedim?
Ananı avradını be.
<laughs> Kolaydı kanka. Kolaydı.
<laughs> Memre Yıldız bizi bin sekiz yüz yetmiş dokuz kişiyle hostlamış. Arkadaşlar hoş geldiniz Muticim. Çok teşekkür ediyorum.
Çağrı ikidir aynı görevde öldürüyorum beni ha.
Bir daha o görevi yapma.
Ben ölüyorum.
<laughs> Bir daha öyle bir görev yap yapma.
Yap.
Ben